Yunanistan'ın kalbinde gökyüzüne uzanan devasa kayalıkların zirvesinde yer alan Büyük Meteoron Manastırı, yalnızca mimarisiyle değil, taşıdığı manevi atmosferle de görenleri büyülüyor. Meteora bölgesindeki en büyük ve en eski manastır olan bu yapı, 14. yüzyılda Athanasios isimli bir keşiş tarafından kurulmuştur. Meteoron kelimesi gökte asılı anlamına gelir ve bu isim manastırın konumunu mükemmel şekilde tanımlar. Bir zamanlar yalnızca halatlarla yukarı çekilerek ulaşılan bu yapı, tarih boyunca inziva ve ibadet yeri olarak kullanılmıştır. Zorlu coğrafyası sayesinde Osmanlı döneminde bile özgürlüğünü büyük ölçüde koruyabilmiştir. Manastırın içerisinde fresklerle süslenmiş kiliseler, keşişlerin yaşam alanları, mutfaklar ve küçük bir müze bulunur. Bu fresklerde Bizans sanatının etkileyici izlerini görmek mümkündür. Günümüzde manastıra merdivenlerle çıkmak mümkün olsa da tırmanış hala oldukça etkileyicidir. Ziyaretçiler burada sadece tarihi değil, aynı zamanda doğanın görkemini de derinlemesine hissederler. Büyük Meteoron yalnızca bir dini yapı değil, zamanın, sabrın ve insan inancının kayalara kazınmış halidir. Eğer tarihe, maneviyata ve nefes kesen manzaralara ilginiz varsa burası kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Bu eşsiz yapıyı ziyaret etmek adeta zamana karşı yapılmış bir yolculuktur. Gürcistan'ın Chiatura bölgesinde adeta gökyüzüne meydan okurcasına yükselen bir kaya sütunu var. Katski sütunu. Yaklaşık 40 metre yüksekliğinde olan bu devasa kireç taşı sütunu, yüzyıllardır hem gizemiyle hem de inançla örülmüş hikayesiyle insanları büyülüyor. Katski sütunu, antik çağlardan beri kutsal kabul edilmiş. Ancak onu benzersiz yapan şey, zirvesine inşa edilmiş küçük bir kilise ve inziva odası. Düşünebiliyor musunuz? Uçurum gibi bir kayanın tepesinde sadece dua etmek ve Tanrı'ya yakın olmak için yapılan bir yaşam alanı. Orta Çağ'da Hristiyan keşişlerin inzivaya çekildiği bu yer 20. yüzyıla kadar unutulmuştu. Ta ki 1990'larda bir keşiş olan Maxim Kavtaradze burayı yeniden keşfedip 20 yıldan fazla bir süre orada yaşamaya başlayana kadar. Maxim, modern dünyadan uzak, sadece dua ve yalnızlıkla dolu bir hayat sürmeyi tercih etti. Bugün Katski sütunu sadece bir dini yapı değil, aynı zamanda doğayla insan inancının sıra dışı buluşma noktası. Ziyaretçiler aşağıdan sütunu hayranlıkla izlerken oraya çıkan keşişler hala sadece bir merdivenle zirveye ulaşıyor. Bu eşsiz yapı, insan ruhunun sonsuzluğa ulaşma arzusunun taşlaşmış bir simgesi gibi.
Brilliant. <laughs> I have absolutely no idea what's going.
Sıradaki videomuzda Norveç'in en büyüleyici turistik noktalarından biri olan Trollstigen Ziyaretçi Merkezi'ni keşfediyoruz. Sarp dağların arasında kıvrıla kıvrıla uzanan yollar, nefes kesici manzaralar ve doğayla iç içe modern bir mimari sizi bekliyor. Trollstigen yani Troll Merdiveni, Norveç'in batısındaki Rauma bölgesinde yer alıyor. Bu ünlü dağ yolu, keskin virajları, şelaleleri ve etkileyici yüksekliğiyle adeta bir mühendislik harikası. 11 keskin virajdan oluşan bu yol yaz aylarında turistlerin akınına uğruyor. İşte bu güzergahın tam tepe noktasında yer alan Trollstigen Ziyaretçi Merkezi sadece bilgi veren bir alan değil, aynı zamanda doğayla uyumlu çarpıcı bir mimari örneği. Beton, cam ve çelikten oluşan modern tasarımı sayesinde doğaya zarar vermeden manzaraya hakim bir noktada konumlanıyor. Merkezde yürüyüş yolları, seyir terasları ve fotoğraf molası için eşsiz noktalar bulunuyor. Ziyaretçiler burada Norveç'in eşsiz doğasını güvenli bir şekilde gözlemleyebiliyor, aynı zamanda çevredeki jeoloji ve doğa hakkında bilgi edinebiliyorlar. Ayrıca kafe ve hediyelik eşya dükkanı da mevcut. Eğer bir gün Norveç'e gitmeyi planlıyorsanız, Trollstigen'i ve bu etkileyici ziyaretçi merkezini mutlaka listenize ekleyin. Hem doğayla baş başa kalmak hem de göz alıcı manzaraları ölümsüzleştirmek istiyorsanız, burası tam size göre.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri eyaletinde yer alan Taum Sauk Hidroelektrik Santrali, dünyadaki en ilginç enerji üretim tesislerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu tesisin en dikkat çekici özelliği, geleneksel barajların aksine yerçekimiyle çalışan pompalı depolama sistemiyle elektrik üretmesidir. Yani burası aslında bir dağın tepesinde kurulu devasa bir su tankı gibi çalışır. Santral, elektrik ihtiyacının düşük olduğu saatlerde alt rezervuardaki suyu yukarıdaki yapay göle pompalar. İhtiyacın arttığı saatlerde ise bu su, yer çekimi yardımıyla türbinlerden aşağı bırakılarak elektrik üretir. Böylece enerji talebindeki dalgalanmalar dengelenmiş olur. 1959 yılında hizmete giren ve yıllar içinde büyük tadilatlardan geçen Taum Sauk Santrali, 2005 yılında büyük bir rezervuar çökmesi yaşadı. Bu felaket yaklaşık 4 milyar galon suyun serbest kalmasına ve çevrede ciddi hasarlara yol açtı. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Bu olaydan sonra tesis tamamen yenilenerek 2010 yılında tekrar hizmete açıldı. Bugün Taum Sauk Santrali sadece bir enerji tesisi değil, aynı zamanda mühendislik harikası olarak görülüyor. Özellikle sürdürülebilir enerji kaynaklarına geçişte pompalı depolama sistemlerinin gelecekte çok daha önemli bir rol oynayacağı düşünülüyor. Eğer yenilenebilir enerji teknolojilerine meraklıysanız, bu dağın tepesine kurulu dev enerji deposu sizi kesinlikle etkileyecek. Enerji ve doğanın uyumlu dansını keşfetmek için videomuzu izlemeye devam edin.
I'll try to be as quiet as possible.
Fransa'nın kuzeybatısında, Normandiya kıyılarında yükselen büyüleyici bir ada, Mont Saint-Michel. Gelgitlerle şekillenen bu eşsiz yapı, tarih ve doğanın harika bir birleşimini sunuyor. Denizin ortasında yükselen bu küçük ada, sular çekildiğinde kara ile birleşiyor ama gelgit yükseldiğinde adeta bir masal diyarına dönüşüyor. Mont Saint-Michel'in tarihi 8. yüzyıla kadar uzanıyor. Efsaneye göre Başmelek Mikail'in Keşiş Ober'e görünerek burada bir manastır inşa etmesini istemesiyle başlayan bu yolculuk zamanla Avrupa'nın en önemli haç merkezlerinden birine dönüşmüş. Gotik mimarinin zarif örneklerinden biri olan Mont Saint-Michel Manastırı adanın tepesinde gururla yükseliyor.
Günümüzde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu ada yılda milyonlarca turisti ağırlıyor. Arnavut kaldırımlı dar sokakları, taş evleri, küçük dükkanları ve etkileyici manzarasıyla ziyaretçilerini ortaçağ atmosferine götürüyor. Aynı zamanda gelgitlerin dramatik şekilde yükselip alçalması, fotoğraf ve doğa tutkunları için benzersiz bir seyir sunuyor. Mont Saint-Michel sadece bir yapı değil, zamanın durduğu, tarihin ve doğanın iç içe geçtiği bir rüya gibi. Bu büyülü adayı mutlaka kendi gözlerinizle görmelisiniz. Kanalımıza abone olmayı ve daha fazla tarihi keşif için bizi takip etmeyi unutmayın. Himalayaların kalbinde, uçurumun kenarına ustalıkla inşa edilmiş gizemli bir manastır. Paro Taktsang. Namı diğer Kaplan Yuvası. Bhutan'ın en ikonik yapılarından biri olan bu manastır, deniz seviyesinden 3120 metre yükseklikte sarp bir yamaca adeta yapışmış gibi duruyor. Efsaneye göre 8. yüzyılda Guru Padmasambhava bir dişi kaplana binerek bu bölgeye uçmuş ve burada meditasyon yapmış. İşte bu nedenle burası Kaplan Yuvası adını almış. 1692 yılında inşa edilen manastır, yalnızca dini değil, aynı zamanda mimari açıdan da büyüleyici bir yapı. Paro Taktsang'a ulaşmak kolay değil. Dik ve zorlu bir yürüyüş parkurunu aşmanız gerekiyor. Ancak yol boyunca sizi saran ormanlar, doğa bayrakları ve dağ manzaraları her adımı unutulmaz kılıyor. Zirveye ulaştığınızda ise hem doğanın ihtişamı hem de ruhani bir huzur sizi sarıyor. Bhutan kültürünün, inancının ve doğayla bütünleşmiş yaşam tarzının sembolü olan Paro Taktsang sadece bir manastır değil, zamanın durduğu, nefes kesen bir kutsal alan. Drina Nehri'nin ortasında, doğanın ortasında tek başına duran bu küçük ev, Sırbistan'ın en ilginç yapılarından biri olarak biliniyor. Burası, Drina Nehri Evi olarak adlandırılan ve yıllardır suyun ortasında dimdik ayakta duran sıradışı bir yapı. Bu küçük ahşap ev, Bajina Basta kasabasının hemen yakınında bir kayanın üzerine inşa edilmiş. İlk kez 1968 yılında bir grup gencin dinlenme alanı olarak kurduğu bu yapı, yıllar içinde çeşitli sel ve fırtınalara rağmen onarılmış ve varlığını sürdürmüş.
Evin çevresini saran Drina Nehri, bölgeye mistik ve huzurlu bir atmosfer katarken, yapının bu kadar izole bir yerde olması ziyaretçilerin ilgisini daha da artırıyor. Fotoğrafçılar ve doğa severler için adeta bir cennet olan bu yer, sosyal medyada da büyük ilgi görüyor. Minimal yaşam tarzının ve insan-doğa uyumunun simgesi haline gelen bu küçük ev, doğayla baş başa kalmak isteyenler için ilham verici bir durak. Eğer siz de doğanın içinde saklı kalmış bu eşsiz yapıyı keşfetmek istiyorsanız, Drina Nehri sizi bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde yer alan bu muazzam yapılar topluluğu, Antik Pueblo halkının yüzyıllar önce inşa ettiği Cliff Palace, yani Uçurum Sarayı. Mesa Verde Ulusal Parkı sınırları içinde yer alan bu yerleşim, 12. yüzyılda inşa edilmiş ve Pueblo halkının zengin kültürel mirasını yansıtan en önemli arkeolojik alanlardan biri olmuştur. Kayaların içine oyularak yapılan bu yapılar hem doğal afetlerden korunmayı sağlamış hem de topluluğun sosyal ve dini yaşamına uygun bir ortam sunmuştur. Cliff Palace yaklaşık 150 odası ve 20'den fazla kutsal tören odasıyla dönemin en büyük konut yerleşimlerinden biri olma özelliğini taşıyor. Kullanılan taş işçiliği yapının mühendislik başarısını gözler önüne seriyor. Uçurumun gölgesinde saklanan bu antik şehir doğal çevresiyle adeta bütünleşmiş durumda.
I don't want you going down there anymore. You can't turn these people over no matter what you do.
Bugün burası hem tarih hem de doğa meraklıları için büyüleyici bir destinasyon.
Just not gonna accept you.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Cliff Palace, geçmişe açılan bir pencere gibi. Pueblo halkının yaşamını daha yakından tanımak isteyenler için Mesa Verde eşsiz bir keşif rotası sunuyor.